Belçika'da bugün gördüğüm haber, iki tane İsrail askeri gözaltına alınmış. Çünkü işte bir tane 6 yaşında kız bir arabada öldürülmüş diye ses kaydı çıkmıştı falan.
Niye? Hı.
İsrail askerleri tarafından öldürülmüştü. Çok gerçekten şey bir olaydı. Etkileyici bir durumdu. Yani beni çok etkilemişti çocuğun ses kaydı. O çocuğun isminde bir vakıf kuruldu. Şu an vakfın nerede kurulduğunu tam hatırlamıyorum. Avrupa ülkesinden biriydi. O vakıfın amacı İsrail askerlerinin İsrail dışında genocide'a katıldıkları için yargılanmalarını sağlamak. O yüzden işte bir İsrail askeri kendi ülkesinden başka bir yerde işte seyahat ederken veya tatil yaparken bir yere giderken o askerler hakkında bilgi toplayıp o ülkenin, o İsrail askerinin bulunduğu ülkenin yetkililerini teslim ediyor. Bu insan genocide'a neden olmuştur veya suç işlemiştir uluslararası hukukta falan diye. Ve o insanların işte bir şekilde sorumlu tutulmasını sağlayan bir vakıf. O yüzden de Brüksel'de iki İsrail askeri gözaltına alınmış. Onu gördüm. Mesela böyle şeyler olabiliyor yani.
Güzel bir gelişme gerçekten.
E, bunlar iyi şeyler yani.